Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar yine bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Abi bugün çok güzel bir canlı aldık. Ee, fanusumuzdan bir tanesinde biliyorsunuz Japon reisimiz var. Japon reis e, kendisi şu anda bizimle birlikte duruyor. Arkadaşlar onun dışında çok güzel bir balık daha aldım. Gençler size şunlardan bahsetmek istiyorum. Bizim ülkemizde maalesef ki vatoz üretimi yok. Yani şöyle söyleyeyim, böyle güzel, afilli, canlı, böyle cafcaflı vatozlar üretilmiyor. Yani üretilen L kısmının bazıları da arkadaşlar cüce tabir edilen, onlar da arkadaşlar çok ciddi manada pahalılar. Yani belki üç yüz, belki beş yüz, belki iki yüz lira civarındalar. Yani belki dediğimden kastım biliyorum, yani fiyatlar bu yönde söylüyorum. Arkadaşlar cidden çok pahalı vatoz türlerimiz var. Ben de dedim ki arkadaşlar ya benim canım acayip bir vatoz çekiyor. Ya dedim bana bir vatoz lazım. Şöyle renk katsın, görsel katsın akvaryumumuza. Ama arkadaşlar şöyle bir durum oldu. Vatozlar çok pahalıydı. Ben de ucuzundan harika büyüyen farklı renkte bir vatoz buldum ve sizler için onu aldım arkadaşlar. Sizlere onu göstereceğim. Ee, sizlere de tavsiye edeceğim. Arkadaşlar elimde şu anda albino arkadaşlar kaplan bir vatoz var. Yani benim içeride bulunan yirmi sekiz santimlik canavarın arkadaşlar büyüyecek olan ufak yavruları diyebilirim bunun için. Arkadaşlar gerçekten çok tatlı. Birazdan size yakından da göstereceğim. Harika bir vatoz. Kırmızıya çalıyor arkadaşlar. Süper red vatozlar var bilirsiniz belki. Ee, onlara arkadaşlar çok ama çok benziyor tipleri. Ama şöyle bir özellikleri var. Süper redler işte bir yere kadar büyüyor. Belki on beş santime kadar falan gidiyor maksimum. Ama arkadaşlar bu elimde görmüş olduğunuz iki tane vatoz var şu anda. Bunlar arkadaşlar elli santimlere kadar gidebiliyor. Harika boyutlara ulaşabiliyor arkadaşlar. Bunları diyebilirim. Harika bir balık aldım. O yüzden bunu bastıra bastıra söylüyorum. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bunun vakti zamanında bana ortalama otuz santime yakınını dokuz tane sarı prensesle değişelim dediler bana. Ben de dedim ki tamam değişelim dedim. Sonradan bunu bana diyen adam dedi ki ya işte sen getir ben getiremem şudur budur ayaklar yapınca arkadaşlar ben dedim ki balığın senin olsun dedim. Gitmedim ayağına. Ama şöyle bir şey var. Ee, gerçekten çok güzel bir fırsatmış. Hani adam öyle pisliğe çamura yatmasaydı ben gider o balığı alırdım. Ee, ama böyle hani ya ben gelemem işte sen gel falan ayakları yapınca arkadaşlar ben de dedim ki balığın senin olsun. O yüzden gitmedim. Yoksa bunların arkadaşlar çok büyükleri benim kanalımda olacaktı. Ama maalesef olamadı. Artık bunları kendimiz büyüteceğiz. Gençler bunları kısa bir süreliğine bu akvaryuma alacağım. Japon reisimizle birlikte beraber takılacaklar. Japon reisimizin hala bir ismi yok. Japon reisimize gerçekten güzel bir isim arıyoruz. Japon reisimi de hemen sizlere şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar bu videomuzda harika bir vatoz balığı gösterdim size. Hatta daha birazdan da göstereceğim. Hatta ben şöyle yapayım. E, vatoz, vatozlarımızı size göstereyim. Ondan sonra arkadaşlar Japon balığını e, Fanusta beslemek üzerine arkadaşlar birazcık konuşma yapacağız. Ondan sonra benim burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Rengarenk kumlar var. Burada mesela lav kırığımız var. Burada yine arkadaşlar silisten biraz daha hacimlice <laughs> görünen beyaz bir kumumuz var. Bu videodan sonra e, sizlere akvaryum kurulumu videosu da çekeceğim için bunları etrafıma hazırladım. Etrafımda yine böyle arkadaşlar süsler, kökler falan da var. E, balıklar neyim acayip sever vatozlar. Bunlarla arkadaşlar güzel bir ilk e, hobicilerin yapması gereken akvaryumda neler olmalı onu göstereceğim. Yalnız burnuma girdi. Bu videomuzun konusu ise arkadaşlar vatozu gösterdik ve Japon balığı fanusta bakılır mı? Fanusta nasıl bakılır? Bunlardan arkadaşlar bahsedeceğim. O zaman bir an önce ilk önce vatozlarımı göstereyim. Ondan sonra arkadaşlar Japonla fanus konusunu bir ele alalım gençler. Çünkü bu önemli bir konu. O zaman hemen başlayalım gençler. Lütfen bir like, yorum yapmayı unutmayalım yani. Kamerayı da tabii uzanamıyorum. Kamera bayağı bana bir uzakta. Anam anam anam. Yaşlanmışık ya. Vallahi bu, bu kanalda yaşlandık ya. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi vatozlarımızı görmenin sırasına. Arkadaşlar ben size inşallah unutmazsam bunların büyük hallerini de ee, yani şöyle videomuza koyarsam resim olarak çok güzel olur. Eğer ki koymayı unutursam da şöyle söyleyeyim size. Gençler bunların nasıl söyleyeyim Instagram hesabında M alt Doray Instagram hesabında böyle büyüklerinden bir videosu vardı. Hatta işte o bana gelecek olan e, vatozdu. Sonradan arkadaşlar işte almayınca e, bize gelememiş oldu. Vallahi arkadaşlar çok harika tipleri var. Çok bence güzel rengi var. E, siyah kara vatozu beslemektense bunu beslemenizi tavsiye ederim. En azından hem değerlidir hem de görsel olarak bence siyah kaplandan çok çok daha güzeller diyebilirim. Onların aynısı arkadaşlar. Onlarla aynı boyutlara geliyor. Ee, yani hiçbir farkları yok. Sadece dediğim gibi bunlar albino. Ama bence gerçekten çok güzeller. Yani hem dayanıklılar da, hani ne bileyim süper redler çok pahalı arkadaşlar. Bunların adedi ne kadar aldım biliyor musunuz? Bunların adedi yirmi T L'ydi. Ha şu da var, bazı yerlerde kırk lira elli liralara da satılıyor. Ama bunun maksimum arkadaşlar satılacağı fiyat adedi kırk T L'dir. O da e, tabii kara olanlarına göre iki kat pahalı. Onu da söylemem lazım. Ama işte onun sebebi de arkadaşlar hani albino olması, renkli olması, görselinin daha güzel olması büyüdüğü zaman. Ya bunlardan dolayı arkadaşlar ne oluyor? E, siyah olanlarına göre, yani kaplan vatozlara göre bir tık daha pahalı oluyorlar. Bence değer mi? Çok çok değer arkadaşlar diye düşünüyorum. Bu arada gördüğünüz gibi suyu da e, havayı da dışarıdan aldı, geri akvaryuma girdi. Aynı Japon gibiler. Arkadaşlar kolay kolay kaplan vatozlar ölmez. Bu cüce serisi e, ölme durumları oluyor. Tuzdan etkileniyorlar. Şundan bundan etkileniyorlar. Bunlar arkadaşlar kolay kolay tuzdan da etkilenmiyor. Mesela yani benim büyük akvaryumumda e, yirmi sekiz santimlik bir e, vatozumuz var. Ben oraya kaya tuzu atarım. Hiç etkilendiğini de görmedim. Ha belki etkileniyordur ama ben etkilenecek duruma kadar geldiğini hiç görmedim açıkçası. Şimdi gençler vatozlarımızı bir e, kendi haline bırakalım.